Erzurum'un Horasan ilçesinde yangın meydana geldi. Çiftçilerin kışa hazırlık için bir araya getirdiği 10 bin balya ot küle döndü. Bir anda başladı. 10 bin balya otu küle çevirdi. Olay Erzurum'da yaşandı. Horasan ilçesine bağlı Molla Ahmet Mahallesi'nde yangın çıktı. Çıkan yangında çiftçilerin emeği küle döndü. Kışa hazırlık kapsamında hazırlanan 10 bin balya ot alev alev yandı. Yangını görenler derhal 112 sağlık ekipleri ve itfaiyeye haber verdi. Horasan Köprüköy ilçelerinden itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplere köylüler de yardım etti. Yangın imece usulü 4 saatin sonunda kontrol altına alınabildi. Yangınla ilgili ilçe jandarma ekipleri tahkikat başlattı.